Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi 4 katlı çok lezzetli bir pasta tarifim var. Kahve aromalı kakaolu keki, üzerinde hafif muhallebisi, arasında haşhaşlı krem şantisi ve en üstünde de vişne sosuyla harika bir pasta oldu. Ben vişne sosunu dolapta sakladığım vişne ile yaptım. Vişnelerimi tencereye alıp üzerine 1 litre kadar su ekleyip kaynatıyorum. İsterseniz hazır meyve suyuyla da yapabilirsiniz. Kaynarken üzerindeki köpükleri alıyorum. Böyle 15 dakika kaynattıktan sonra suyunu kullanacağım. Pastanın kekini hazırlayalım. Karıştırma kabına 2 tane yumurta alıyorum. 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker ekliyorum. Mikserimin yüksek ayarında şeker ve yumurta iyice beyazlaşana kadar çırpıyorum. Böyle 4-5 dakika çırptıktan sonra diğer malzemeleri ekleyelim. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Katı malzemeleri eleyerek ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Kakao ve nişastayı eledikten sonra 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de vanilya ekliyorum. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Katı malzemeleri eledikten sonra mikserimin düşük ayarında homojen bir kıvam elde edene kadar çırpıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir pasta oldu. Yaz aylarında da böyle serin serin çok iyi gider. Kek hamurumun kıvamını da görüyorsunuz. Kekimi kare borcam tepsiye dökeceğim. İsterseniz yuvarlak borcama da yapabilirsiniz. Ya da bu boyutlarda bir tepsi kullanabilirsiniz. Tepsimin tabanını sıvı yağla yağlıyorum. Kek ya da pandispanya hamuru yaparken tepsinin sadece tabanını yağlayın. Kekin kabarması için kenarlara tutunması gerekiyor. Yağlarsanız çok fazla kabarmaz. Kekimi döktükten sonra üzerinden şöyle bir düzeltiyorum. Fırınımı da 180 dereceye ayarlayıp ısıttım. Kekimi ısınan fırına verdim. Kenarları hafif kızarana kadar pişirelim. Kürdan testi yaparak kekimizi alalım. Ben bu arada pastanın muhallebisini hazırlıyorum. Tencereye 3,5 su bardağı süt alıyorum. 1 çay bardağı şeker ekliyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da un ekliyorum.
İyice karıştıralım, muhallebi topaklaşmasın. Bu arada kekime de bakıyorum. Kekimin kenarları hafif kızarmış. 5 dakika daha pişirip kürdan testi yaparak kekimi fırından aldım. Muhallebimi orta ateşte karıştıra karıştıra pişiriyorum. Kekim de bu arada biraz ılıyacak. Muhallebim koyulaşıp kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra da ocağımın altını kısıp 2 dakika daha böyle karıştırarak kaynattım. Bakın böyle göz göz olduktan sonra ocağımın altını kapattım. Bir paket vanilya ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekleyip böyle eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra da ocaktan aldım. 5 dakika ilk sıcaklığı geçene kadar bekleyeceğim. Ben bu arada kekim için böyle bir su bardağından biraz az süt aldım cezveye. Bir tatlı kaşığı da granül kahve aldım. Kahve eriyene kadar ısıtıyorum. Sütün ılıyıp kahvenin erimesi yeterli. Keki de fırından çıkaralı 10 dakika oldu. Tam soğumadan biraz sıcak haldeyken böyle her tarafına kürdan batırıyorum. Hazırladığım kahveli sütten üzerine döküyorum. Kahveli yapmak istemezseniz yine bir su bardağından 2 parmak eksik soğuk sütü kekin üzerine bu şekilde dökün. Kekin her yerini Nescafe'li sütle ıslatıyorum. Vişneli sosla Nescafe'li kek çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Muhallebi de 5 dakika bekledi. İlk sıcaklığı çıktı. Kekimin üzerine döküyorum. Kaşıkla da her yerine yaydıktan sonra önce oda sıcaklığına getirdim. Daha sonra dolabımın buzluk bölümünde 10 dakika beklettim. Pastanın krem şantili katını hazırlamadan önce vişne sosunu hazırlamak istiyorum. Çünkü vişne sosunu biraz soğutmamız gerekiyor. Hazırladığım vişne suyundan 2 su bardağı tencereme alıyorum. 2 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. 4 yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Şeker oranını siz tadına bakarak ayarlayabilirsiniz. Eğer hazır vişne suyu kullanıyorsanız şekerini biraz daha azaltın. Topaklaşmaması için iyice karıştıralım. Kalan vişne suyuna ben şeker ve biraz daha su ekleyip biraz daha kaynattım. Soğuduktan sonra da süzgeçten geçirdim. Süzgeçte de tanelerini sıktım. Çok güzel meyve suyu oluyor. Tavsiye ederim. Vişne sosumu orta ateşte karıştırarak pişiriyorum. Koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika daha kısık ateşte kaynattım. Bakın jöle kıvamında çok güzel oldu. Ocağımın altını kapatıyorum ve vişne sosumu soğumaya bırakıyorum. Ara ara karıştırarak bu şekilde soğutun.
Şimdi pastamın krem şantili katını hazırlıyorum. Kabıma bir paket krem şanti aldım. 1 su bardağı sütü yavaş yavaş ekleyerek çırpıyorum. Krem şanti biraz koyu kıvamda olsun. Ben sütün hepsini eklemedim, birazı kaldı. Siz de kıvamına bakarak süt miktarını ayarlayın. Çırptıktan sonra da biraz da dolapta bekletebilirsiniz. Krem şantime 1,5 yemek kaşığı da mavi haşhaş ekleyip iyice karıştırıyorum. Mavi haşhaş arasında çıtır çıtır güzel oluyor. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Bu arada muhallebili kekim de dolapta soğudu. Hazırladığım krem şantiyi kaşıkla muhallebinin üzerine yavaşça koyuyorum. Önce kaşıkla üzerine biraz yayıyorum. Sonra spatula ile düzelterek her tarafına yayıyorum. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımda birçok pasta tarifleri, hamur işi tatlı tuzlu tarifler, yemek tarifleri, reçel ve turşu tarifleri, doğal ev yapımı tarifler ve temizlik videolarım da var. Onlara da bir göz atın derim. Soğuyan vişne sosumu da krem şantinin üzerine döküyorum. Evde meyveyle yapılan jöleler hem sağlıklı hem de çok lezzetli. Üstelik çok da kolay. Evde yapmanızı tavsiye ederim. Hazırladığım jöle kıvamındaki vişne sosunu pastamın üzerine yayıyorum. Pastanızı 2-3 saat dolapta beklettikten sonra süsleyip servis edebilirsiniz. Ama bir gün dolapta beklerse çok daha güzel oluyor. Ben pastamı fındık ve böyle üzerine birer tane vişne koyarak süsledim. Ara katmanlarını da görüyorsunuz. Çok lezzetli bir pasta oldu. Yaz aylarında da yanında soğuk bir içecek ya da kahveyle çok güzel gidiyor. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Ben dilimlerini biraz büyük kesmişim. Spatuladan düşecek diye de korkuyorum size gösterirken. Bakın 4 katlı çok lezzetli bir pasta oldu. Lezzeti için garanti veriyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz emeğime karşılık beğeni yapmadan geçmeyin lütfen. Yorum yazarsanız da sevinirim. Bir kalp ya da nokta dahi koyarsanız izlediğinizi anlarım. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Adresi aşağıya ekliyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.